Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bosscraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem ve Atari Kafa'dan Sinan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sarp nerede lan? Öldürdünüz mü çocuğu?
Sarp'ı yedim.
Öldürdük.
Yedin mi? Nerede lan?
Yedim. <laughs>
Yedim.
Dünyayı yedin, beni de mi yiyeceksin?
Acıktım. Acıktım, yedim Sarp'ı.
<laughs>
<laughs>
Herkes yedin, doymadın.
Aynen. Beni de mi yiyeceksin Sinan? O ne oluyor lan?
Seni de yiyeceğim. Bir gün seni de yiyeceğim.
Oğlum vurmasanıza ya. Bu, oğlum vurmasana lan. Lan oğlum vurmasana.
Tamam tamam vurmuyorum.
<laughs> Terbiyesiz.
Vurmuyorum, tamam tamam tamam.
Ölecekler gibi birbirlerini ya.
Tamam.
Arkadaşlar bugün üçlü bir şekilde olaya giriyoruz. Ee, beyler bu bölüm ne yapalım ya?
Valla benim hakkımda bir fikir var.
Ne var abi?
Ee, şu limana devam etmek istiyorum. Oraya şu iskeleyi az bitireyim, gemi yapayım.
Hı hı.
Benim aklımda o var. Senin aklında ne var?
Abi senin aklında o varsa o zaman sen gemiyi yap. Biz de arkadaşlar e, en son hatırlayacağınız gibi çiftlik yapmaya uğraşacaktık bu bölümde. Cem'le birlikte onu bitirelim. Cem, olaya girelim mi kardeşim?
Abi tamam, ip falan filan var. Ee, o zaman Sinan sen o işi hallet abi.
Tamam abi.
İyi tamam, iş bölümü yaptık mı?
Biz de abi.
Aynen.
Selim abi.
<laughs> Efendim.
Selim abi baksana.
Oh!
Al abi.
Lan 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 tamam lan lan vurma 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 tamam tamam.
Geber! Geber! Gel buraya. Adam kaçtı ya, yakalayamıyorum.
Abi gözünü seveyim ya. Adam bir de çekmiş büyülü kılıcı ya. Bu arada ben bu seride lanetlendim biliyor musun Sinan?
No, no.
Öyle mi?
Ya yıl- yıldırımlar falan çarpıyor abi her girdiğimde. Ne
Abi ben de
Hadi ya.
yapacağız bilmiyorum.
durduk yere yanmaya başlıyorum ya.
Aynen aynen var bir sıkıntı ama çözemedim. Biz buradan alalım Cem. İki tane. Sana zahmet.
Tamam. Bir tane alabiliyorum abi.
Aa bir dakika, ip, ip var mı?
Bir tane var bende abi.
Var var.
Sinan'da galiba, evet.
Al al alacağım.
Sinan ver abi bana. Ver abi bana. Ben de inek götüreyim bari.
Aynen.
Arkadaşlar bu bölümde hem gemi yapacağız hem de olaya gireceğiz.
Alın hatta üç tane veriyorum. iki ona, iki ona kullanırsın.
Aynen.
Şimdi abi biz e, nereye götürüyoruz bunları?
Hoppa, şunları alalım. Abi benim e, evin arkasında yer var. Oraya götürelim.
Tamam.
Şimdi ben de şuradan arkadaşlar hemen şöyle şey alacağım. Olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Dırırıt.
Dırı dırı dın. Ya oğlum ya dilimize dolandı ya.
<laughs>
Gelsene buraya.
Abi hakikaten.
Ya buraya gelsene oğlum. Ya gelsene buraya.
Kapıyı kapalı tut abi. Kaçmasınlar.
Tamam tamam. Lan oğlum çıkmayın lan. Lan oğlum çıkmayın. Tamam yeter. Yeter lan yeter, çıkmayın tamam. Aa bir dakika.
Lan koyunlarımı kaçırmayın. Adam hasta etmeyin.
İki tane kaçırıyorum koyun.
Lan oğlum. Şşt, alo gelsene lan terbiyesiz.
Olsun.
Alo. Ne oluyor oğlum?
Alo.
Gel buraya.
Alo.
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 Bu arada Sarp Atilla Battlefield'e girdi. <laughs> Harbiden. Vay, demek demek sen Minecraft'ı bıraktın ha Sarp.
Adam battle çekiyor.
Vay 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 vay.
B F.
Çekmiyordur ha, oynuyordur muhtemelen. <laughs>
Oynuyor oynuyor. Terbiyesiz herif.
O canı sıkılmış oynuyordur.
Abi ön kısma koydum.
Aynen ya.
Sen nereye istiyorsun?
Abi e, bir taraf tarla olacak orada, bir tarafta şey olacak. Ya arkadaş nerede oğlum bu?
Dış kısma doğru şeyi koydum. Orada abi.
Dışkıya mı koydun? Ne ne yaptın?
<laughs> Dışkıya değil, dış kısma.
<laughs> Tamam. Neyse hadi oğlum gel. Şişt, gelsene. Cem diğerini getirsene ya. Çok huysuz abi öteki.
İp, ip nerede? Ha, oha ben sen atsan üstüne ipi abi, kaybetmeyin.
Üstümde ip yok Cem işte. İşin kötü tarafı o. Ben noob'um abi.
Tamam, ben öbürünü getiriyorum, sen oraları düzenlersin abi.
Tamam. Gel lan buraya terbiyesiz.
İnek mi istiyorsun?
Ha inek bir tane. <laughs> Bir tane, bir tane inek.
İnek.
Gel buraya terbiyesiz.
Gel la buraya.
Me. Oğlum gelsene buraya. Şşt, alo. Lan gelsene buraya.
Abi yavaş yavaş götür ya, kopuyor sonra.
Aynen ya.
Biraz gıcıklık yapıyorlar böyle, çıkmıyorlar falan.
Tamam. Aynen ya. Oğlum şöyle kapatalım şurayı. Arkadaşlar. Şimdi Cem, e, on üç tane demirim var. Arkadaşlar niye var onu da söyleyeyim. Sinan'ın bölümünde oynamıştık. E, biz bir tane bozköylü bulduk. Zombi etine demir veriyor abi. Bu da muhteşem bir şey.
Bir oraya gidelim mi abi bu bölüm senle?
Aynen gidelim ve gösterelim abi.
Şu hatta malzemeleri toplayalım, orada trade yaparız.
Aynen öyle abi. Zombi etine demir veriyor. Bu muhteşem bir şey arkadaşlar. Demir olayını çözmüş olacağız ki bu istediğimiz bir şeydi. Şimdi şuradan ben bir tane kova yapacağım.
Bak zombi eti, kemik ve örümcek gözü.
Hmm, bu ne ya? Şunu bir atalım. Şimdi arkadaşlar bu ne ya, yeter ya.
Bu ne ya?
Sıkıldık. Şunları atacağım. Şunları atacağım. Şöyle sallayacağım bunları ya. Üzerimde çok gereksiz şey var.
Sen buraya niye hendekler kazdın abi?
Ne hendeği ya?
Bir sürü boşluk var eve gelirken.
Ya biz onları şey yaptık ya. Hmm, O, o hendekleri ben kazmadım da bu yan tarafları falan düzeltmek için işte artık şey yaptım ya.
Biz onları. Tamam, iki tane inek geldi buraya abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Süper. Supa.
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 Evet.
O bir şey yanıyor evde abi.
Oha lan ne, ne yan? Ha şey ocak ocak yanıyor abi.
Ateş sesi geliyor.
Ya ödüm koptu ya.
Ha.
Şimdi e, şuradan bir su alalım abi biz.
Şimdi bu bunları e, kova var mı?
Var abi iki tane. Hop hop.
Ok.
Occupy. Occupy. Hop. Şuradan da bir tane yerleştirelim arkadaşlar.
Şunu alacağım. Oğlum nereye gitmiş bu ya? Saçma sapan bir yere gitmiş. Ee, Cem burayı bir şey yapsana abi hemen. Tavukçuk ne haber?
Ee, çapa.
Aynen bir çapa yapalım ya. Benim üzerimde çapa yok. Aynen. Senin tarla bayağı büyük olmuş ya. Windmill mi yapacaksın oraya?
Aynen aynen. Orayı windmill yapacağım abi şey.
<laughs> Rüzgar.
Windmill, rüzgar gülü.
<laughs> Yalnız beş bölümdür aynı şeyi söylüyor.
Ya rüzgar değirmeni işte ya. Değirmen böyle orada bu buğday muğday değirmen yapıyorlar ya eskiden.
Aynen.
Hayır Sinan, rüzgar gülü.
<laughs> Rüzgar gülü.
Rüzgar gülü, rüzgar gülü.
Bir rüzgar gülü. Dur bakayım.
Teoman ağlıyor şu an.
<laughs> Aynen. Teoman abi. Rüzgar gülü çak. <laughs> Ulan ya neyse tamam. Abi şuradan.
Davun.
Bu arada arkadaşlar bu videoda bir şey fark ettiniz mi ya? Fark edenler yazsınlar. Söylemeyeceğim.
Ne oldu abi?
Söylemeyeceğim demeyeceğim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum şurayı ezelim. Şurayı ezsene. Tamam. <laughs>
Ne oldu? Ben bir şey fark etmedim abi. Ne oldu?
Abi <laughs> sen şu an videoyu görmüyorsun ki. Ya şu an arkadaşlar bakın.
Ha, doğru. <laughs>
Bir şey fark ettiniz. Ya bu, bu video size çok bambaşka geldi. Yazın yorumlarda.
Ha, anladım.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ve anırmasaydım iyiydi ama.
<laughs> Şey diyorlarmış.
Ha.
Abi sen bayağı yaşlanmışsın ya falan.
Aa,
Biz onu fark ettik. <laughs> Ne diyorsunuz oğlum falan.
Abi, abi saçlarım beyazlamış ya.
Aynen ya.
neden saçları be?
Yaşlandık be.
Oğlum benim de beyazlıyor ya.
Yaşlandık be ya. Sinan geliyoruz.
Halen
Benim de beyaz. İşin kötüsü benim de beyazlıyor abi.
halen yirmilerimde falan ama hı,
Sinan ne yapıyorsun abi? Oha bu ne lan? Gemi mi yapıyorsun?
gemi yapıyor.
Oha.
Oo çok güzel görünüyor lan. Ulan Sinan var ya bak biz bir gün bize sürpriz yapıp şu gemiyi çalıştırırsan.
Gemi yap. <laughs>
Ya o zaman var ya.
Bir gün olabilir. Bir, bir gün ama o gün bugün değil abi. Yok.
Aynen bir gün bir gün var ya harbiden bu gemiyi çalıştırırsan. Bak herkes burada. Sana özel video çekeceğim lan.
Oo.
Vay.
Aynen öyle.
Konusunu konu- konusunu ben seçebiliyor muyum kafamda?
Konusunu sen seçiyorsun.
Yoksa
Tamam mı? Sana özel video çekeceğim Sinan.
tamam. Anlaştık tamam.
Tamam arkadaşlar hadi bakalım.
Anlaş anlaştık.
Çünkü var ya şu geminin hareket etmesi demek. Ya mükemmel bir şey bu yani.
Çok zevkli abi.
Mükemmel bir şey.
Abi güzel olurdu. Dümeniyle açılıyoruz falan topluca.
Aynen ya. Böyle bütün ekip bineriz falan. Bu arada Tunç nerede lan?
Aynen.
Oo, süper olur ha.
Abi Tunç, Tunç nerede hakikaten?
Hipotermiye falan çekiyor. Gelse ya oğlum Bosscraft.
Tunç.
Oo çok güzel ya.
Abi bilmiyorum abi. Haberim yok.
Tunç geldi. Muhtemelen hatta bir ara girdi sunucu.
Ee, kafasına göre bir şey ayarlıyor olabilir. Belli olmaz.
Allah Allah.
Hmm.
Sürpriz bir şeyler yapıyor ama hani
Neyse.
Tun Tunç'un bir planı mı var arkadaşlar acaba?
girdiğini biliyorum. Bir plan olabilir yani.
Aynen. Ee, Cem bak gel, senin bu peyzaj olayların güzeldir abi. Benim evin oraya bir şekil yapalım.
Abi dur senin eve bir gidelim de bizde malzeme var mı ya?
Ya malzeme olarak ne lazım mesela? Ben şuraları falan düzeltelim istiyorum ya.
Abi şimdi yani e, buraları düzleyelim o zaman direkt.
Hani aynen düzleyelim abi. Çünkü sıkıntı.
Yani bu gölü kapatalım mı?
Kapatalım abi. Ben buraya güzel bir göl yaparım ya.
Tamam sen toprak varsa başla abi, ben de şuradan toprak toplayayım.
Aynen aynen. Şu evin önünü bir düzeltmek istiyorum artık ya. Bu ne oğlum? Creeper falan patlamış burada.
Canlı canlı canlı.
Arkadaşlar bu arada nasıl?
Şu tavuğu da mı getirsek ya abi?
Nasıl?
Şunu da getireyim mi ben?
Aa bir tane vardı. Getirsene lan.
Aynen aynen getireyim şunu.
Aslında onlar için ayrı bir yer mi şey yapsak?
Önce şurada dursun abi. Ee, dursun abi.
Dur, dursun abi.
<laughs> Yok sonra sonra istediğimiz yere götürürüz ya, rahat olsan.
Dursun abi. Tamam öyle yapalım abi. Getir abi sen onu buraya.
Yalnız şader çok güzel ya.
Aynen bu güneşin batışı falan arkadaşlar harika değil mi ya?
Şader. Şader.
Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız arkadaşlar.
Akşam mı oluyor lan?
Yatak
Aynen ben uyuyayım
Oo, güneşin
bir tane yatak var mı?
abi hemen.
batışına bak be. Güneşin batışına bak.
Aynen harika ya. Ben uyuyayım abi hemen. Dur bakalım.
Bir kişi uyuyunca olmuyor ama.
Oluyor oluyor.
Galiba.
Oluyor lan oluyor, biz denedik.
Sinan, ol Sinan olmuyor dedi bana.
Abi o mod sıkıntı çıkartıyordu en son ya. Dur ben yine bas bakayım.
Dur dur. Ben denedim oluyor abi. Ben yaptım oldu.
Ben yaptığım olacak. Bu arada gece çok hızlı geçiyor zaten.
Aynen bu arada arkadaşlar daha önceki bölümlerde söylemiştik. Ee, olmadı ha.
Ben de uyudum abi şimdi. Sinan sen de uyu abi.
Uyuyalım mı?
Yok gerek yok ya tamam. Zaten hızlı.
Gece çok güzel ya. Uyuyalım mı?
Hızlı geçiyor. Hızlı geçiyor gerçi de.
Abi ölmeyelim sonra.
Dur bak.
Hepimiz patlamayalım.
Ha evet patlayabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Az önce Creeper patladı hatta yanımda. Dur uyuyorum.
Oha! Oğlum ne güzel görünüyor lan meşaleler falan.
Ne oldu? Aynen.
Aynen aynen.
Bence geceyi biraz göster ya.
Abi oha hakikaten.
Değil mi?
Bence biraz göster.
Süper gözükmüyor mu? Oha! Ne oluyor lan?
Yani uyu derseniz uyurum ama.
Hayvan gibi.
Eve yakınım yani.
Hayvan gibi ne vuruyorsun lan? Yok yok güzel görünüyor ya etraf.
Abi aynen aynen gerek yok
Sıkıntı yok.
Biraz da iki dakika sürmez yani gündüz olması.
ya.
Çok hızlı geçiyor arkadaşlar gecelerimiz.
Aynen.
Şu ayın hareketine baksana, süper ya.
Ya ben bir tane diamond kürek yapayım arkadaşlar ya. Sıkıntı yok.
Ya sen de diamond var mı senin abi?
Var abi. Ya bayağı var.
Hmm.
Adam zengin.
Biz zenginiz ya. Biz bu kafalardan güzel diamond kaldırdık ha.
Adam zengin. Adam adam zengin tabii yani.
Tabii canım, sıkıntı yok.
Biz biz el fakir yani. Fakiriz biz.
El fakir. Yok oğlum ya, on dört tane diamond var.
Şuraya koydum.
Ne var ki? Başka bir şey yok.
on dört Cem.
Aynen.
Bizde, bizde yok o kadar yalnız.
Ben de dört var.
Ama ben kafalardan aldım ha.
Sen iyi kasmışsın demek yani.
Aynen aynen. Gittim kafaları sattım.
Ne oluyor lan? Ha, cadı var abi.
Oha, nerede lan? Ya Allah cezanı vermesin
Dikkat.
Ulan kılıcım yok
ya.
Oğlum.
ya.
Ben şuraları biraz yiyeceğim.
Gemi efsane görünüyor gece. Görün ben.
Bakayım lan.
Gün, gündüz olmadan, birazdan olacak gündüz ama.
Göstereceğim ben arkadaşlara da göstereceğim. Dur bakayım bir.
Yakınsan gel.
Abi geliyorum, yakınım yakınım.
Yakınsan hemen gel.
Oo arkadaşlar çok güzel bir balıkçı teknesi oldu ha.
Hemen geliyorum.
Of, gün doğuyor.
Evet. Günü o süper.
Harika ya.
Süper. Şimdi ne lazım biliyor musun?
Arkadaşlar nasıl?
Yün, yün lazım. Gidip ben yün getireyim buna. Yelken için.
Tamam abi. Of be, çok güzel lan.
Ondan sonra efsane olacak.
Arkadaşlar çok şirin olmadı mı?
Abi hakikaten ya. Hep görünüyor.
Çok şirin oldu ya.
Çok güzel.
Yani az şeyle bu kadar güzel şey yani.
Bu liman
Ama onu çalıştıralım ya hakikaten.
anca Sinan yapardı.
Aynen Sinan, onu çalıştıralım be oğlum be. Harbiden bak.
Bir gün, bir gün o da olur be. Bir gün çok iyi çocuk olursan şirinleri bile görebilirsin.
<laughs> Evet. Güzel laftı arkadaşlar. Bir gün uslu çocuk olursam şirinleri bile belki görebilirim. Bu arada şirinler sinemada galiba ya. Şu an
O ne demek?
Yeni filmi geliyor tekrar. Geldi mi geliyor mu?
ya şu an sinemada abi. Geldi galiba.
Öyle mi?
Hmm.
Oo, ben gideyim izleyeyim onu.
Şirinler. Ben çocukken izlerdim gerçi de.
Şirinleri seviyorum ya.
Sonradan bıraktım.
Orada bir tane Gargamel vardı. Pis bir herif vardı orada.
Aynen ya. Gargamel ya.
Burnunda kocaman ben olan.
<laughs> Aynen, kedisi vardı falan.
Gargamel abi. Evet şimdi.
Abi ben iki tane tavuğu getirdim buraya, anladın mı?
Tamam süper.
Hmm.
Şimdi bizim iki tane onları şey yapabilir misin?
Ee,
Üzerinde şey var mı ya? Çiftleştirebilir misin?
bak gel gel arkadaşları sen şeyi gösterdin mi? Benim çiftlik kısmını.
Niye abi? Nerede abi?
Çift benim evi işte.
Ha gösterelim.
Gel abi.
Bir bakalım arkadaşlar. Windmill yapıyor.
Hem oradan y- windmill. Şey de alırsın ya. Yün, e, buğday falan alırsın.
Oha. Oğlum çok büyük lan burası.
Aynen güzel yuvarlak al işte, zıpladı.
<laughs> Ah kürekle yapıyorum pardon ya.
<laughs> Bozdu değil mi?
Dur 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 dur. Ya bugün.
İlk iş zıplamak mı oldu girince Cem?
Zıpladı ve iki tane şeyi kırdı falan orada.
Aynen ya. Aynen.
Bir de değil, bir de iki.
<laughs> Aynen.
Aynen ya. Oo mis mis.
Abi tohumları atsana bana ya.
Tohumları mı?
Aynen.
Niye ya?
Nasıl niye ya?
E ben tavukları çiftleştireceğim oğlum.
Abi o.
<laughs> Dur bakayım. Al abi.
Ver abi.
Horoz, horoz dövüşü yapalım mı Bosscraft'ta?
Tamam o yeter sana Cem. Buradan çıkış yok mu abi?
Horoz craft yapalım. Var abi var. Tek çıkışı var evin önü.
Allah'ım yarabbim. Kocaman yere tek çıkış olur mu ya? Bu arada ben de sağa sola meşale atıyorum ha.
Ee,
Arkadaşlar şimdi e, biraz çiftleştirelim. Çoğaltalım arkadaşlar. Daha sonrasında yemek sorunumuzu öncelikle çözmek istiyoruz. Gerçi Cem'in tarlaya ben arada dadanırım da.
yok buradan alırsınız abi ama geri ekin ya. Çünkü tohum bulmak zor oluyor.
Aynen aynen. Aynen aynen o sıkıntı ya. Şimdi çocuklar siz şunu alın bakayım. Aynen.
Cücükler. Abi orada tavukları eğit ya. O tavuklar şey yap yani daha doğrusu. Büyüt de.
Eğitim mi?
Bana çok çok lazım abi. <laughs> Eğitme büyüt büyüt.
Vallahi. Lan.
Çiftleştir ya.
Lan dur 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 dur. Ne oluyor oğlum? Ya hayvan gibi şey atıyor. Aa! Zehirledi beni.
Hayvan gibi. Şey var şey.
Cem. Cem şunu öldür. Cem dövüyorlar beni.
Büyücü. Kılıcım yok. Bir dakika.
Lan nasıl kılıcın yok? Dur geliyorum. Çık.
Ulan ben bunu öküz gibi vurdum iki saat.
Lan ineklerimiz kaçıyor. İneklerimiz kaçıyor.
Yok. Kaç. Boş ver.
Allah cezanı vermesin.
Büyümüş. Abi tarlaya marlaya girdiler bunlar ya.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya terbiyesiz herif. Ee, Cem onu getir ya geri. Heh tamam.
Gel la buraya. Abi ikisinin arasına şey koy. Ee, ya onu nasıl halletsek?
Dışarıdan giriş olsun ya o. <laughs> Cem onları getirsene abi.
Onlar burada.
Getir onları.
Girin la şuraya. Gir la bebek.
O nedir la? O nedir la?
O nedir la?
Tamam o annesinin peşinden gelir zaten ya. Heh tamam süper.
Aa, çık kızım çık.
Abi sen orayı kapat. Orayı kapat. Biz buraya dışarıdan girelim bence.
Tamam aynen o arasını kullanma bence abi.
Aynen.
Lan bir dakika lan aa.
Lan!
Heh, tamam.
<laughs> Arkadaşlar bir türlü beceremedik ya.
Sinirim bozuldu. Tamam oldu abi, hallettik orayı ya.
Aynen aynen. Şimdi Can bizim şu evin önünü bir düzeltelim abi. Şuradan şunları alacağım.
Evin önü.
Çeşmenin başına.
Sparta! Tamam öldü.
Ne oluyor lan?
Creeper öldürdüm de.
Abi sen evin önünde balık yedin mi hiç?
Evin önünde mi?
<laughs> Evin önünde.
Eminönü'nde mi?
<laughs> Evin önünde balık yedim Cem. <laughs> Emin.
Hangi Eminönü'nde?
Yok evin önünde ev.
Evin önünde.
Aynen.
Ben ne diyorum? Eminönü diyorum işte.
Hayır ben ev diyorum abi.
Abi salak bir muhabbet dönüyor yine.
<laughs> Ya Sinan o, o hiç uymadı bak o espri.
Tamam işte ben ne diyorum?
Harbiden uymadı. Bak şimdi Cem ilk Eminönü dedi. Ben dedim ki evin önü espri yapayım derken. Sen de o esprinin üzerine Eminönü esprisini yapmaya çalıştın.
Yok ben ben aslında ilk başta evin önü dedim. Hani Eminönü gibi anlaşılsın. Neyse salak saçma bir şey.
<laughs>
Boş ver lan. <laughs> Gerek yok.
Şu an şu an arkadaşlar harbiden çok deli e, espri krizi var. Harbiden aynen ya.
Kimse yapamıyor falan böyle.
Diri diri dit dit diri diri dit. Bu arada arkadaşlar böyle üç kişi aynen ya.
İyi, burayı düzledik abi, güzel oldu.
Böyle üç kişi dört kişi devam edelim mi ya? Deli bir like gelirse devam edeceğiz ya.
yedi sekiz.
Yani böyle daha keyifli oluyor gibi geldi bana.
Aynen aynen ya, güzel oluyor bence de.
Hani Cem'in videosunda biz oluruz. Cem bizim videoda olur falan. Böyle Sinan olur. Sarp olur. dört kişi.
Aynen aynen.
Tunç olur. Böyle ekipçe aslında oynamak istiyoruz. Böyle güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar biraz daha böyle artık ekiple birlikte çekmeye çalışırız. Tabi aralarda yine tekli ikili bölümler gelir ama ağırlıklı olarak yine böyle hep birlikte olaya gireriz. Bu arada senin gemiye bakmak istiyorum abi.
Ha ben de merak ettim ya.
Gelme gemiye. Gemiye gelme.
Niye gelmeyeyim lan? Geldim bile.
Sürpriz. Aa, bir şey yap.
Sürpriz mi? Yani bitmemiş ki.
Adam ya gemi yapıyor ya.
Gerçi bitmek üzere ya. Bitti sayılır. Ana yapı bu.
Aynen.
Şimdi aklımda şey var. Ne? Yelkeni böyle biraz daha büyüteceğim sonra. Tamam mı?
Oo.
Oraya bir de bir kur kafayı çaktık mı?
Of of of. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Ama hani
Abi buna açıyı şuradan bakacaksın ya.
Aa, aynen aynen.
Değil mi? Şöyle.
Şu taraftan bakacağım bak. Şuradan bakacağım aynen.
Bak bak buradan bakınca efso duruyor.
Vallahi bakayım ya.
İskeleyle beraber falan.
Şuradan da çok iyi lan. Ay.
Abi çok iyi ya.
Arkadaşlar böyle ufaktan böyle güzel bir gemi oldu. Küçük gemi. Bakalım ya ilerleyen zamanlarda e, burası tabii tersane olacak biliyorsunuz.
Liman. Büyük bir liman yapacağız burayı evet.
E, liman. Aynen.
Büyük bir liman olacak.
Büyük bir liman olacak arkadaşlar. Buraları falan hep e, şekillendireceğiz. Çok güzel bir, bir de birbirimize yakınız. Çok güzel bir harita olacak. Yerleşim merkezi olacak. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, Sinan'da da bir bölüm çektik. Cem'de de bir bölüm çekmiştik arkadaşlar. Mutlaka o bölümleri de hem Garbarius'tan hem de Atari Kafa'dan izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi ekipçe gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ona göre de biz ekip şeklinde devam ederiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.